Partiyle olmayacak da parti kurmaya bile cüret edemeyip içeriden kaleyi fethetmek suretiyle 150 tane milletvekili teklif ediyorsun başbakanı. Onlarla sonra partiyi bölüp Halk Partisi'ni ortak edip iktidara getirme planı yapıyorsun. Bunu fark etti de haber verdi diye Hakan Fidan melun oluyor. Senin güdümünle emniyete giren polisler İsrail'e casusluk yaptı diye, Amerika'ya casusluk yaptı diye bunu fark eden İstihbarat Daire Başkanı ki Bediüzzaman Hazretleri'nin en yakını olan adamın evladıdır. Düşman ilan ediyorsun. Yerime geçmek istiyordu da müsaade etmedim de onun için muhalif oldu diyorsun. Bu bapta anlatılacak şeyler o kadar çok ki. Bunu bir daha konuşmamak üzere kapatmak istiyorum. Bu onun aleyhine olacak. Cemaatin aleyhine olacak. Çünkü farkında değil. Karşısında dirençli bir başbakan var. Tükürdüğünü yalamayan bir başbakan var. Bunu anlasalardı erken kıvırırlardı, dönerlerdi. Bir takım tavizler alırlardı. İşte zaten ötekiler de veriyor. Devlet yardımıyla vesaireyle dönüşme.